Mucit Kafası adlı programın otuz birinci bölümüne geldik. Bu bölümde sizlere nohut soyma makinesini anlatacağım. Tabii ki bunu bir talep üzerine e, nohut soyma makinesi e, yaptık. Ve gerçekten de e, başarılı bir e, makineydi. Bunu isteyen kişiyle beraber bayağı bir sorun yaşadık. E, bu sorun tabii ki e, anlaşmamazlık, yani anlayamamazlık. Biraz da oradan kaynaklaştı tahmin ediyorum. Fakat e, bu nohut makinesi beni aslında çok felaket üzdü. Ve bir başkaları için daha bir icat yapmama kararını aldım. E, gerçekten e, üzüldüm. O konuyu şimdi sizlerle işleyeceğiz. Bir Iğdırlı bir vatandaşımız. Biz tabii kim olduğunu da bilmiyoruz. Telefonla rica ediyor. Biz dedik ki ya bu nohut soyma makinesi en azından bin lira, bugünün parayla beraber bin liraya e, mal olur. Yani bunu yapıp bozacaksın. Birinci aşaması var, ikinci aşaması var. E, en az bin liralık bir masraf olacak dedim. Abi ne olur beş yüz lira yapar mısın? Dedim ki ya abisini beş yüz liraya yapılmaz. Çünkü malzemesi tutuyor o kadar. Yani bizim oraya harcayacak olduğumuz motor şu bu falan. Rica etti. Tamam dedim, beş yüzünü de ben vereyim. Hani kendi, kendi bütçemden çıkartayım. Ve makineyi yaptım. Makineyi yaptım. Kendisine e, buradan video olarak da gönderdim. Tamam dedi, bunu bana göndersene dedi. Bir dedi ben burada işlem yapayım. Ee, buradan tabii ki e, gönderdim onu Iğdır'a. Ee, Iğdır'da kendisi e, denedi. Tamam abi dedi, çok güzel olmuş dedi. Bunu dedi e, üretelim. Bana dedi üret, kaç paraya mal olur? Dedim abisine bu makine kromdan yapılması lazım. Aynı nar makinesi gibi. Hani biz saçtan deneme yapıyoruz. Deneme yanılma var. Kromdan yapamazsın bunu. Yani masrafı daha çok olur. Aşağı yukarı sekiz kat daha masraflı oluyor. Bunu biz kromdan yapmamız lazım ama benim krom e, işletme hanem yok. Nasıl yapacağız? Adapazarı'na gideceğiz, kromcu ile konuşacağız. Abi konuş.
Telefondan ulaştık. Aşağı yukarı iki bin dolara bir tane makinenin yapımı. Böyle bir şey istenince tabii dedim ki kusura bakma iki bin lira, iki bin dolar istiyorlar. Yani bu büyük para. Abi dedi olur mu dedi, sen bana söz verdin dedi. Sen dedi beş yüz, beş yüz lira yapacaksın dedi. Abisini sana söz vermedim. beş yüz liraya ben bunu sen istediğin için sana yardımcı oldum. Abi dedi bana dedi sözüm var vereceksin. Bunu dedi beş yüz lira yapacaksın. Yapamam abisini dedim. Yapamam deyince bana bir hakaretler yaptı. Burada ee, e, nasıl anlatayım yani çok üzüldüm. Meğer bu insan gerçekten yani deli desen deli değil. Akıllı desen akıllı değil. Yani beş yüz liraya bin liralık bir şey, aleti biz beş yüz liraya yapıyoruz ona. Sen bana beş yüz liraya yaptın, devamını getir. Baktım dedim ben sana kimseye söz vermedim. Ben sana bin lira dedim, sen beş yüz liraya yap abi ne olur. Ama bunu çok satacağız biz. Abisini beş yüz liraya ben neyi yaparım? Tabii ki kara saçtan, yani kromdan değil. Bir tane yaptık, gönderdik. Yok sen bunun devamını getir. Sen bana beş yüz liraya söz verdin. Abisini dedim kaç lira paraya e, sen verdin? beş yüz lira. beş yüz liranı gönderiyorum. Sen de makinemi gönder. Ben makineyi alayım. Tamam mı? Tamam abi. Tabii hakaret ettiği için bunu yaptım. Yani bir küfürler konuştu. Yani beni bir üçkağıtçı gibi konumuna koydu. Ee, tabii ki bu beni çok üzdü. Hatta kendime söz verdim. Dedim ki bir başkasının telefondan isteği asla kabul edilmeyecek. Ve o tarihten sonra da telefondan birileri şunu yapacağım, bunu yapacağım, hayır diyorum. Yani tamamen bıçak gibi kestim. Tanımadan, bilmeden, kendisini tanımadan, bilmeden bu aleti yapıyorum. Teşekkür etmesi lazımken yok sen bunun devamını getireceksin. beş yüz liraya, yani akıl almaz, mümkün değil. Ya kromdan iki bin dolara mal oluyor. Ama tabii ki bayağı büyük bir makine. Onun istediği küçük bir makine olacakmış. Efendim beş yüz liraya geçmeyecekmiş. Olmaz. Çünkü bu suyla çalışan kuru, e, yenecek bir madde nohut. Bunun soyumu öyle basit olmayacak. Su teşkilatı olacak, su pompası var, devamlı su akacak. O kabuk soyulduğu zaman e, bu güzel bir makine. Yani istenen bir makine bu.
Size yemek siparişi verir gibi icat siparişi vermişler. Bir buçuk porsiyon nohut soyma makinesi alabilir miyiz gibi yani hani böyle.
Şimdi Sefacığım, bu makine aslında dünyada bir ihtiyaçmış. Nohut soyma makinesi. Ama öyle bir zor iş ki buna, bunu başarmak gerçekten müthiş bir e, uğraş ister.
Ben bu uğraşı gece gündüz yani aşağı yukarı bir hafta bir hafta yoğun olarak onun üzerinde çalıştım. Yani değil, yani beş yüz lira değil beş bin lira da versen yapmam ama icat olduğu için, işin içinde yeni bir şey, olmayan bir şey olduğu için ağırlık verdim. Fakat bu vatandaş maalesef yani biraz işin e, şeyine, kurnazlığına gitti. Dedi ki sen bana söz verdin beş yüz lira yapacaksın. Dedim ben sana söz möz vermedim. Bak dedim yalan konuşuyorsun. Makinemi gönder, paranı göndereyim. Yok sen paramı gönder, ben makineyi öyle gönderirim. Dedim tamam, en sonki bak en sonki konuşmamız. Tutuyorum hemen posta şeyle e, parasını hemen gönderiyorum adresine. Makineyi bekliyorum. Makineyi yaklaşık on yıl oldu hala gönderecek. Şimdi böyle bir vatandaş, e, Iğdır halkını çok seviyorum. Ama maalesef böyle bir e, böyle bir vatandaşımız Türkiye'nin her tarafında olabilecek olan bir insanlar bunlar. E, tabii ki buradan Iğdır halkını tenzih ediyorum. Kesinlikle e, çok güzel insanlar olan insanları aramızda çıkıyor. Her yerde çıkıyor. Düzce'de çıkar. Türkiye'nin her tarafında böyle insanlarımız var. Ama bu benim artık telefonla hiç kimseye alet siparişi almadım. O tarihten sonra kestim. O tarihe kadar birçok işler yaptım. Ee, ama o tarihte şunu gördüm. Dedim ki demek ki insanlarımız suistimal ediyor. Halbuki ben o nohut makinesini yaparak yaklaşık nereden bakarsanız bakın en azından iki bin liralık masraf yaptım. beş yüz lirasını ondan aldım. Yani beş yüz lirayı ki sahip çıksın diye aldım. Aslında hiç almazdım.
Onu da geri yolladınız zaten.
Geri yolladım.
<laughs>
<laughs> Yani yaklaşık e, aynı ona da çöktü.
Üstüne makine de yollamadı, çöktü.
E, ne yapalım? Böyle de bir darbe yemiş olduk. Tabii üzücü bir olaylar bunlar.
Evet.
Hiçbir mucitin başından geçmemesi gereken olaylar bunlar. Bunlar suistimal yapılıyor. E, ne yapalım? Bu da tabii ki işin tuzu biberi diyelim. <laughs> Evet.
Doğru. Şu anda orada değil mi yani? Soy gösteremiyoruz şu anda nohut soyma makinesini.
Orada, orada gösteremiyorum. Ve res- Allah'tan resmini çektim de öyle gönderdim.
Ha, iyi ki.
Çünkü e, biraz şüphelenmiştim o vatandaştan. Biraz şüphelendim. Baktım ki biraz işin çakallığına kaçıyor. Yani kar yapmaya uğraşıyor. Lan dedim ki ya bu insan bana bir e, şey yapabilir, oyun yapabilir. Resimlerini çektim, makineyi öyle gönderdim.
Peki fotoğraflara bakabiliyor muyuz şu anda?
Tabii bakabiliyoruz. İyi ki de çektim.
İyi ki.
E, bir fotoğrafçı arkadaşımız sağ olsun e, çekti ve o, onun sayesinde nohut soyma makinesini burada gösterebileceğiz. Evet.
Tamam, bir bakalım o halde.
Tamam.
Tavuk da bakmaya geldi makineye.
<laughs> Evet. on yıl önce. Bakınız. Şurada iyi görünebiliyor mu Sefa Bey? Tamam.
Koyalım şöyle. Şu ikincisi.
Dik tutabilir miyiz onu?
Evet şöyle şöyle, pardon özür dilerim. Heh. Evet zaten dik çekilmiş.
Tamam.
Tamam. Bunu da yatık olarak alttaki motor, şalter her şeyini milleri göstermek için çektik. Yani yaptığımız bir aletin bir eseri olması lazım. Ondan sonra işte gönderirken bu resimleri çekerek postaneye attım.
Harika.
O tarihte, evet. Ne yapalım? Mucit olmak bazen de böyle üzücü olmak gerekiyor. <laughs> Bu da bunun tuzu biberi diyeceğiz. Bunun gibi birkaç tane daha da gene olay var. İlerlediğimiz süreçte bunları tabii ki anlatacağım. Ee, o bölümlere de geleceğiz. Bir kalas silme makinesi konusunda, efendim mermer silme makinesi konusunda o, o çalışmalarda da çok üzüntü verici bir olaylar yaşandı. Yani Türkiye'nin insanların e, icata nasıl baktığını aslında o, o bölümlerle bunu ortaya çıkaracağız. Herkesin ve bizi izleyen tüm insanlarımızın Ramazan bayramını kutlar, iyi geçmesini dilerim. Bu koronadan dolayı da e, bayağı bir e, sönük geçecek. İnşallah ileriki yıllarda bunu neşelerini tekrar bir daha e, e, sağlığımıza kavuşuruz. Sağlıklı bir dünya oluşur. E, ne yapalım? Heveslerimizi o bölümlere, o günlere ayıralım diyorum. Evet, Mucit Kafası adlı programın otuz birinci bölümün sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, başınıza icat çıkartmaya gelecek bölümlerde devam edeceğim. Hoşça kalın.